Selam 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 şampiyon takımın şampiyon taraftarı arkadaşlar. Beni özlediniz mi? Beni özlediniz mi? Ben sizi gerçekten çok özledim. Yani şöyle söyleyeyim, çok uzun bir ara vermiştim zaten, bunu biliyorsunuz. Ama bu videodan önce Dubai'ye gittim. Ve Dubai vlog gelecekti normalde. Ama onun editini henüz tam yapamadım. O yüzden ilk bu videoyu atıyorum. Yani maç vlogu olacak. Birazdan maça gideceğiz. Ardından da o vlogu atacağım. Şimdi bugün günlerden Galatasaray. Bugün günlerden Avrupa. Arkadaşlar biliyorsunuz Alkmaar maçına gidiyorum şu anda. Yani çok heyecanlıyız. Biliyorsunuz ki bugün kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Yani inşallah gol yemeyiz ve yani kazanırız. İnşallah. Yani inşallah kazanırız. Şimdi ben tabii ki de en sevdiğim üstümü giydim. Tabii ki de Galatasaray forması. Şimdi hep beraber maça gidiyoruz. Arkadaşlar 2 gündür İstanbul'da çok kar yağıyor. Gerçekten hava durumu berbat diyebilirim. Karda ve kışta araba sürmek bir tık zor. Sağ salim umarım stada varırım. Yani şu anda 40 dakika gösteriyor. Trafik sanırım yok. Çünkü bugün okullar tatil. Tabii onun da etkisi var. Size şuraya göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Her yer bembeyaz. Yani burası Pendik'in üst tarafı, otoban tarafı. Şu an size manzarayı göstermek için camları açtım. Ama çok güzel görünüyor. Ama hava çok soğuk arkadaşlar. Hemen kapattım. Arkadaşlar gerçekten yani yollar o kadar böyle sıkıntılı ki size anlatamam. Şu an hemen bu videoyu çekip kapatacağım. Çünkü direksiyonu iki elle tutmak istiyorum. Yani 90'ı geçmemeye çalışıyorum. Düşünün yani otobanda 90 çok az. Allah'ım ne olursun sağ salim stada varayım ya Rabbim. Neyse ben hemen kapatıyorum. Arkadaşlar manzarama bakın. Şu manzaraya bir bakın ya. Gerçekten dünyanın en güzel manzarası olabilir mi acaba? Ben şimdi geldim stada ama şu anda kapıların açılmasına tam 15 dakika var. O yüzden bekliyorum. Öyle. Stat kenarında. Arkadaşlar erken gelmeyi gerçekten çok seviyorum. Hangi konuda? Tabii ki de park yeri bulma konusunda. Yani bir keresinde maça bir saat kala gelmiştim. Burada asla yer bulamamıştım. Yani resmen bir kilometre öteye park etmiştim arabayı. Ondan ötürü şu anda erken geldim ve direkt park yeri bulacağım. Her yer bomboş. En sevdiğim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani şu anda mikrofon kullanmıyorum. Çünkü mikrofonum yok. O yüzden umarım yani videonun sesi çok kalitelidir. En yakın sürede almayı düşünüyorum bu arada. Şu anda girdim. Şimdi size dünyanın en güzel manzaralarından birini göstereceğim. Şunu bir açalım. Allah. Şuna bir bakın ya. Şuranın güzelliğine bir bakın. Tabii dün akşamdan yağan karlardan eser yok. Şükürler olsun yani zemin güzel görünüyor. İnşallah kazanacağız. Tabii ki de karnım çok acıktı. O yüzden köfte ekmek aldım. Şimdi bir bunları yiyeyim. Ondan sonra bir kendime geleyim. Arkadaşlar o kadar soğuk ki anlatamam. Kar yağıyor. Yanımda Hacı Bekir var. Hollanda'dan geldi kankam.
Hacı Bekir Yücel, Hollanda, Amersfoort'ta.
Kanka nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim Allah'a şükür, gördüğün gibi. Maça geldim özellikle.
Kanka eldivenlerin yok.
Eldivenler yok, alışkınım ya böyle olmasına.
Kanka ben de bugün, sen dün Hollanda'dan geldi arkadaşlar dün.
Dört gözle maçı bekliyorum. Ya, Hollanda'dan maç için.
Maç için yani. Kimse bu adamın Galatasaray aşkını sorgulamasın lütfen. Benimki de tabii ki de.
Galatasaray AZ, bir de pazartesi 24 Şubat Galatasaray Fenerbahçe derbi için.
Aynen. Kanka çok soğuk ya. Ne yapacağız?
Vallahi idare edeceğiz. Ben kalın giyindim. Şeyimi de taktım. Hatta hedef maskesi de taktım. Nasıl?
Kanka ben atkı getirmedim. Şunu getirdim de bu çok ince yani.
Aynen. <laughs>
Hacı Bekir benim kankam oluyor arkadaşlar. Değil mi kanka?
Evet. Evet.
Kanka bana ne getirdi Hollanda'dan?
Çikolata, cips. Ondan sonra en sevdiğim çikolata Merci getirdim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ketçaplı cipsi çok seviyorum. Onu bana getirdi ama patlatmışsın kanka.
Valizi açarken baktım ağzı açıldı. Dün akşam tüh moralim bozuldu dedim. Ben bunu şimdi nasıl iade edeceğim? Bir de Kayseri, Yozgat gibi millete ikram etmek istemiyorum böyle ağzı açık gibi. O zaman küfür edilmiş oluyor.
Kanka biliyorsun ben Dubai'ye gittim geldim. Elbiseme çok önem gösterdim. Hani gala gecesinde giydim elbisemi. Sence nasıl olmuştum kanka?
Vallahi yemin ediyorum seni tanımasaydım fenomen olarak ilk görseydim bu resmi derdim ki bu ünlü oyuncu, dizi oyuncu herhalde. Hangi dizide oynuyor? Yemin ediyorum öyle tahmin ederdim. Öyle sandıydım.
Sağ ol kanka.
Cidden, cidden diyorum. Ve yakışıyor da.
Güzel olmuş. Sağ ol kanka.
Güzel oldu.
Gecenin en güzeli ben dedim kanka.
En güzel de sendin.
Sağ ol canım kanka.
Oyuncu yakışıyor sana. Tahminim bir dizi oyuncu oldu. Gerçekten diyorum bak.
Asla zorla söyletmedim arkadaşlar. İçten gelerek söyledim mi kanka?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bizde durumlar böyle. <laughs> Çok soğuk. Kanka ne yapıyorsun? En büyük. Maçın başlamasına son 5 dakika. Atatürk düşmanı UEFA'dan tescilli. Uğur Dündar'ı Atener Gökhan'ı.
Maça 5 dakika kaldı.
Size inanın. Bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay. Kim baba? Kim baba? Lay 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 lay. Başladı ya. Umarım yani maç bittikten sonra ya. Lay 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 lay. Saldır Galatasaray. Uzaklaştır. Adanmış hayatların umudu. Şanlı Galatasaray. Hayır ya. Bravo Fred.
Helal be. Arkadaşlar gol yemesek iyidir ya. Öyle bir gol kaçtı ki. Öyle bir gol kaçtı. Anlatamam ya. Hadi ama artık bir tane gol gelsin ya.
Abi yeter atın artık ya. Köpek gibi oynuyorsunuz ya. Bu ne yaptı ya?
Hadi ya. Kanka sakin ol.
Olamıyorum kanka ya.
Arkadaşlar şaka maka hiç sakin değiliz yani. Sinirden gidiyorum ya. Ya dakika 20 ya. 20. Hayır ya lütfen. Günay çok iyi kurtarışlar yapıyor değil mi kanka? Ama tabii bu çok iyi oynadığımız anlamına gelmiyor. Çok berbat oynuyoruz.
Penaltı.
Helal be Günay. Çok iyi tuttu yemin ederim. Kanka çok iyi değil miydi?
Çok iyiydi. Günay çok iyiydi.
Helal be.
Muslera'dan sonra Günay. Bundan sonra bu sezon. Hadi Barış Alper.
Ya başlayacağım ama ha.
Osman! Gol at lan Osman. Senin için forma yazdım. Osman!
Haydi artık bir tane gol be.
Oo!
Oha! Ya bu hakem kafayı yemiş ya. Kurtar kurtar. Helal be. Haydi ya. Gol yedik ya.
Bitti kurmudu.
Dakika 42. Gol yedik. Gerçekten ben bekliyordum zaten. Çok kötü oynuyoruz. Abi bu ne ya? Arkadaşlar ilk yarı bitti ve bir tane gol yedik. Gerçekten bundan sonra döndürmek çok zor ama Allah'tan ümit kesilmez. Şu anda kar başladı. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Yine gol yedik. Abartmayın ya, abartmayın ya. Nasıl seviniyorlar ya. Gol oldu arkadaşlar, gol oldu ya. Sonunda ya Rabbim, sonunda ya. Allah'ım dönsün ne olur ya Rabbim dönsün ya. Osimhen! Osimhen!
Osimhen! Buruk bir sevinme yaşıyoruz. 2-1. Alkmaar Hollanda takımı. Hacı Bekir de Hollandalı biliyorsunuz.
Evet.
Yani köy takımı. Kanka köy takımına yeniliyoruz. Şaka gibi yani.
Şurada şu şey var ya, bunu da köy takımına çevirdik. Yemin ediyorum.
Ay abartma kanka, abartma.
Ya yemin ediyorum öyle böyle oynayacaklarsa.
Abartma kanka. Bugün kötü oynuyoruz ama.
E geçen de kötü oynadılar. Var mı böyle bir şey?
Abi biz Avrupa'da niye adam akıllı bir başarı sağlayamıyoruz ya? Ben anlamıyorum ya. Ligde iyiyiz ama Avrupa'da niye yokuz?
Yemin ediyorum var ya, biz de köy takıma çevirecekler. Köye gideceğim, köydeki ağlar gibi böyle.
Avrupa'da hiçbir halt yapamıyoruz arkadaşlar. 25 senedir hiçbir şey yok.
O kadar.
Lay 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 lay. Bir umut vazgeçme. Bir umut. Biricik sevgilim. Kimim var benim? Seninle gülerim. Ayağa kalkmayan Fenerli olsun.
Aya aya. Hadi Osi, hadi baba.
Kalk Osi kalk.
Come on Osimhen.
Haydi oğlum. Hadi be. Of ya. Haydi bir umut ya. Arkadaşlar bitti. Canımız sağ olsun, ne diyelim. Ama Günay gerçekten çok iyiydi. Tebrik ediyorum. Ama biz takım olarak kötüydük, o yüzden bitti. Samiha Fener'e mezar olacak be. Maç yorumu.
Fener'i paramparça edeceğiz.
Fenerbahçe'yi yeneceğiz.
Fenerbahçe'yi yeneceğiz. Bu maç zaten belliydi.
Kaybedeceğimiz belliydi.
İstikamet Fenerbahçe.
Kaç kaç diyorsun abi?
3-1.
İnşallah.
İnşallah.
Fener Sami nasıl gelecek?
İnşallah.
Arkadaşlar dondum, dondum. Şu an gerçekten ellerimi böyle güzelce hareket ettiremiyorum. Biraz bir kendime geleyim, konuşacağım. Maalesef ki Avrupa serüvenimiz bitti. Yani biz 25 senedir hiçbir başarı sağlayamıyoruz. Olmuyor yani. Bir şey yok, canımız sağ olsun. Artık pür dikkat lige odaklanmamız gerekiyor. Önümüzde Fenerbahçe maçı var. Allah'ın izniyle pazartesi günü o maçı alırsak çok güzel olacak. Arkadaşlar sağ salim eve vardım. Gerçekten Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Sağ salim gittim, sağ salim döndüm. Yani kazansaydık çok güzel olacaktı. Avrupa'ya veda etmeseydik mükemmel olacaktı ama buraya kadarmış. 2000'de bir kupa aldık. Ondan sonra neredeyiz 25 senedir? Yokuz yani. Ne? Sorun ne? Niye Galatasaray Avrupa'da bir başarı elde edemiyor? Neden yani? Sadece lig şampiyonluğu mu? Bu yetmiyor. Yetmiyor ya. Neyse. Biz Galatasaray'ı sevmeye her zaman devam ediyoruz. Yense de yenilse de her zaman yanındayız. Şimdi önümüze bakmamız gerekiyor. Sırada Fenerbahçe derbisi var. Ayın 24'ünde pazartesi günü. Çok heyecanlıyım. Yani Allah'ın izniyle o maçı da kazanacağız. Ardından puan durumunu 9'a çıkartacağız. Hayırlısıyla inşallah bir kazanalım da gerçekten artık yani ipler kopacak. Çok güzel olacak inşallah. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Artık eskiye dönüyoruz. Sık sık maç vlogları atacağım. Sizden ricam tabii ki de bana destek olmanız. Videomu beğenip yorum yapmanız. Bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ben şimdi kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Fenerbahçe maçında görüşmek üzere.